Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Geldik kümelerin son testine, yani ÖSYM testi 2'deyiz arkadaşlar. Çok güzel sorularım var. Çıkmış sorularım da var. Hadi gel hiç burayı atlamadan güzel bir şekilde seninle tane tane çözerek ilerleyelim. Senden ricam kanalımı takip etmiyorsan takip edip beğeni ve yorumlarla beni desteklersen çok mutlu olurum. Hazırsak başlıyoruz hadi. İlk sorumuzla başlıyoruz. Sınavlarda bu tip sorular çok geliyor arkadaşlar. Ne yapmamız lazım bu tip soruları çözerken sana tavsiyem. 4 elemanlı bir A kümesinin elemanları sesli harflerden oluşmaktadır. Şimdi sen burada arkadaşlar Venn şeması çizeceksin. Venn şeması çizersen bütün olayın hepsini özetlemiş olursun. Venn şemasını nasıl çizeceğiz? Bir tane evrensel kümemiz olsun. İki tane kümemiz var zaten. Bunun bir tanesi arkadaşlar A kümesi. Dışındaki de A'nın değil olsun. Şimdi A kümesindeki bazı sesli harfler kullanılmıştır iki tanesinde. Diğerlerinde ise arkadaşlar A'nın değili, yani bazı sesli harfler kullanılmış bize. Bunlar ikisinde ortak olan sesli harfler olduğundan dolayı ben ikisini arkadaşlar A'nın kullandığı sesli harfleri yazabilirim. Yani bunlar A kümesine ait, bunlar A'nın değili kümesine aittir. Yani ben burada O'yu kullandım, U'yu kullandım ve A'yı kullanmış oldum. Başka bir şey var mı? Yok. Dışında kullandığımız elemanlarda Ö'ler, sonra arkadaşlar E'ler ve i'ler olarak karşıma çıkacaktır. Olayımız bu. Şimdi aşağıdaki kelimelerden hangisi A kümesinde bulunan sesli harflerle yazılmıştır diyor. Bakın Ü dışında kaldığı için arkadaşlar olmadı. Ö dışında kaldığı için olmadı. Ö yine dışında kaldığı için olmadı. Ozalit yine İ dışında kaldığı için olmadı ama omurga bu içeride yazdığımız için omurga kelimesi doğru bir kelimedir. Dediğim gibi sana hangi kelimeleri oluştur dediği anda sen böyle bir Venn şeması çiziyorsun. Orada uygun yerlere yazdıktan sonra soru kendiliğinden çıkmış oluyor. Geçelim ikinci sorumuza. Geldim ikinci sorum arkadaşlar. Güzel bir soru. ABC sıfırdan farklı birer tam sayı olmak üzere A kümesinin her bir elemanının karesi alınarak 3 elemanlı B kümesi oluşturuluyor. Yani biz arkadaşlar B kümesini alarak oluşturduğumuz sayılardan eksi 2'nin karesi 4 geldi. Burası 16 geldi. Ve buradaki yazacağımız sayılar ne olabilir dediğimizde A kare, B kare ve C kare de arkadaşlar bizim alacağımız sayılardır. Ama biz buraya bir tane eleman yazacağız. Demek ki buradan A'dan aldığımız elemanlar bize aktarılırken bir tane aktarılmış olacaktır. Her bir elemanın karesi alınarak 3 elemanlı B kümesi oluşturuluyor. B kümesi A kümesinde ortak 2 tane eleman bulundurulacaktır demiş. A'nın kaç farklı değeri vardır diye sormuş bize. Ben şöyle başlayacağım soruma. Diyeceğim ki burada arkadaşlar biz A ve B'ye ne yazabiliriz? Önce oradan gidelim. Atıyorum ben burada A'ya 2 yazsam 2'nin karesi 4 geldiği için sorun yok. A 2 olabilir diyorsun. Bir ortak eleman geldi. Demek ki ben buradan B'ye arkadaşlar 4'ten karesi 16 geldi. 2 tane eleman ortak mı? Ne ortak oldu? Bir 4 ortak olmuş oldu. Bir de arkadaşlar başka ortak olan var mı?
Buraya da 16 diyebilirsiniz. Hani yazdığımız zaman iki tane ortak elemanı seçtik dedik. Bu da zaten C'nin karesi olarak yazılır. Ortak eleman yazdık. Bu şekilde bulmuş olduk. Yani biz aslında 2'ye 16 olarak yazabiliriz. Aslında buraya eksi 2 değil de hani eksi 1 de verebilir miyiz? Şöyle yapalım. Biz buraya arkadaşlar eksi 4 de verebiliriz. Eksi 4 verdiğimiz zaman bunu şöyle yazalım. Eksi 4'ün karesi 16 yapar. Sorun yok. Sağladı. Demek ki arkadaşlar bu 16. Demek ki ben yine buraya eksi 4'ü 16 diyerek sağlayabilirim. Zaten C de bizim 3. elemanımız olacak. Onu da o şekilde yazmış olduk. Şimdi biz A'nın farklı gelme ihtimalini değerlendirelim. Atıyorum burası arkadaşlar ortak olan elemanımız olacak ya. Ben buraya 1 desem 1'in karesi zaten ne gelmiş olacak? 1 gelmiş olacak. Hani şurada yazdığımız elemanlardan bir tanesi 1 olabilir. Onu yazdık. Ve karşı tarafa da yani herhangi bir sayı diyebilirsiniz. Yok. Daha sonra 1 yazarsam da arkadaşlar ortak eleman geldiği için atıyorum hani ben hatta şunu yazayım ya. 1 yazarsam ne oluşturabilirim? B kümesi şöyle olabilir. 4 olabilir. 16 olabilir. Ve 1 olabilir. Burada iki tane ortak elemanım oldu. Zaten C'ye de ben orada seçebilirim. Sorun yok. 1 de olabilir. Eksi 1 dersek arkadaşlar. Eksi 1 dersek B'nin elemanları şu olabilir. 4 olabilir. 16 olabilir. Eksi 1. Eksi 1'in karesi yine 1 olabilir. Ama ben A'ya eksi 1 dediğim için buradan bir tane elemanımıza biz 1 diyebiliriz. Hani onu o şekilde benzetebiliriz. Ya da ben buraya arkadaşlar 16 diyebilirim ki iki tane elemanı ortak alır bulurum. Eksi 1 de gelebilir. Başka buradan ne gelebilir diye baktım. Biz arkadaşlar burada 16 da verebiliriz A'ya. Hani sileyim ben bunu. Atıyorum. Ben burada 16 versem arkadaşlar karesini aldığım zaman A'ya 16 desek karesini aldığımız zaman arkadaşlar 4 yapar, 16 yapar ve 256 yapar. Bakın burada 4 ve 16 yine ortak oldu. 4 ikisi ortak olduğu için 3 elemanlı farklı elemanlar geldi. Doğru. Hani şu B önemli değil. Onu ayarlayabilirsin. Sorun yok. Eksi 16 da versek yine aynı şekilde ayarlanabilir arkadaşlar. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eleman seçmiş olacağız. Cevabımız A şıkkıdır. Geçelim 3. sorumuza. Şimdi burada arkadaşlar bize elemanları pozitif tam sayı olan bir kümenin en küçük iki elemanının toplamı yine o kümenin bir elemanı oluyorsa bu kümeye toplamlı küme denir demiş. Buna göre toplamlı bir kümedir. B sayısı hangisi olamaz demiş. Bak tekrar okuyalım seninle. Elemanları pozitif tam sayı olan bir kümenin en küçük iki eleman toplamı yine o kümenin elemanı oluyorsa biz buna toplamlı küme diyoruz. Ve hangisi olamaz demiş. A'ya arkadaşlar en küçük iki küme 5 diyelim. A'ya 5 dersek bu sağlayabilir. Başka ne diyebiliriz? En küçük iki elemanı 4 ve 9 olsun. En küçük iki elemanı 4 ve 9 arkadaşlar. Demek ki ben A'ya da 13 diyebilirim. İki tane değer var burada alacağımız. O halde buradan arkadaşlar bir A eşittir 5 için değerlendirelim kümemizi. Şöyle alalım. 5 virgül B virgül 15 virgül 18 gelsin diyelim.
Arkadaşlar A eşittir 13 için kümemizi değerlendirirsek 13 virgül B virgül 15 virgül 18 olarak yazalım bunları. Şimdi bize şunu demiş bu arkadaşımız. B hangisi olamaz? Şimdi ben en küçük iki elemanın toplamı onu vermesini istiyorum değil mi? En küçük iki elemanımız arkadaşlar B ve 5 olsun. B artı 5 eşittir 18 geliyorsa B eşittir 13 değil mi? 13 gelebilir. Sıkıntı yok. Hangisi olamaz demiş. Sonra şunu diyelim arkadaşlar. En küçük elemanımız ne gelsin? 5 ve 15 gelsin. 5 artı 15 dediğimiz zaman 20. Demek ki ben B'ye 20 diyebilirim. 20 olur. Sorun yok. En küçük elemanımız başka ne olabilir burada? Başka buradan bir şey göremedim ben. Geldik buraya. Buradaki en küçük iki elemanımız arkadaşlar bu olabilir. 13 artı B dediğimiz ifade 18'e eşittir. Çünkü ikisini içini vermek durumunda. Diğer tarafa atarsak B kaç geldi? 5 geldi dedik. Burada eksik kaldığımız nokta şu da olabilir. 13 artı B 18'i verdiği gibi 13 artı B arkadaşlar 15 de verir. Kümenin içindeki elemanı vermesi önemli. Buradan ben B'ye 2 diyebilirim. B 2 var, sorun yok. Burada da aynı hataya düştük seninle. Burada da arkadaşlar B artı 5 eşittir 15'i verebilir. Diğer tarafa attığımızda B'nin 10 geldiğini söyleyebiliriz. En küçük iki eleman olduğu için 10 da olabilir. Sorun yok. Şimdi en büyük iki eleman şu olabilir bak buradan. Hani şu 15, evet ne gelir? Hangisi olamaz demiş B. En küçük iki eleman bu olabilir mi? Hatta şu olur, 13 ve 15 olabilir. Yani B eşittir 13 artı 15 gelebilir. Demek ki B 28 de olabilir arkadaşlar. Ama B'nin ben 14 çıktığını söyleyemem. O da C seçeneğiydi. Dördüncü sorudayız. Bence çok güzel bir soru. Aslı ve Bahri oynadığı bir kelime oyunda arkadaşlar. Her oyuncu birbirinden farklı belirli sayıdaki harf verilmiştir. Her bir oyuncu elindeki harflerden bazılarını istediği sayıda kullanarak bir kelime yazmaktadır. Bak genelde sana bu kelime soruları verildiği zaman ne demiştim? Venn şeması çiz. Bir Aslı için çiz, bir de arkadaşlar Bahri için çiz. Aslı ve Bahri diyelim. Aslı elindeki harflerle ana kare yazabilmekte fakat teneke yazamamaktadır demiş. Yani ana kare yazabiliyorsa arkadaşlar A harfi vardır, N harfi vardır. A'yı yazdık, K harfi vardır. A ve R harfi vardır. Zaten bunlardan yazdık. A, A, N, A, K, R. Evet hepsini yazdık. Ne yazamamış? Teneke. T zaten arkadaşlar o zaman dışarıda olabilir. Yani kesin dışarıda değildir. E kesin dışarıda değildir ama dışarıda olabilir. Ama bunlar aynı anda ikisini yazamıyor. Yani bunların ikisinden bir tanesi kesinlikle arkadaşlar dışarıda. N zaten içeride, E zaten dışarıda, K içeride, E'yi de bu şekilde yazmış olduk.
Şimdi geldik aynısını Bahri için yapalım. Bahri arkadaşlar teneke yazabilmektedir. T burada, E burada, K burada, teneke. Bir de N var. Bunu yazdık ama ana kare yazamamaktadır. A demek ki dışarıda olabilir. N arkadaşlar zaten içeride sorun yok. A zaten dışarıdaydı. K içeride sorun yok. Bir de R burada olabilir. Onun dışında bu şekilde yazacağız. Şimdi Aslı'nın kesinlikle yazamazken Aslı'nın kesinlikle yazamadığı cümle arkadaşlar bunlardan oluşan şey. Yani T ve E'nin birlikte bulunduğunu Aslı kesinlikle yazamıyor. Yani T ve E birlikte varsa yazamaz. T ve E burada birlikteyse arkadaşlar tankeri kesinlikle yazamaz. Tekeri de kesinlikle yazamaz. Çünkü T ve E'nin birlikte bulunduğunu, yani en az bir tanesi olmayacak ya, biz işimizi garantiye almamız için ikisinin bulunduğunu yazamaz diyorsun. Aslı yazamazken Bahri'nin yazma imkanı olabilir. Ya Bahri de A ve R'nin bulunduğunu yazamaması lazım. A ve R var mı? Bir dakika. Zaten doğru söylemişiz. Yani bunları kesinlikle Aslı yazamaz. Şunlar Aslı yazamaz. Bizim yazacağımız şeyler bunlar zaten. Aslı yazamaz. Bunu da Aslı yazamaz arkadaşlar. Bunu yazabilir. Biz buna bakmıyoruz. Bahri de A ve R'nin olduğunu yazmaması lazım. Yani A ve R burada bakın. Bunu da arkadaşlar Bahri kesinlikle yazamaz ama bunu Bahri yazabilir. Çünkü içinde A ve R'yi birlikte barındırmadığı için sadece 3 olan B seçeneği doğrudur. 5. soruyla devam edelim. AB kümesi birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere A'nın tam katları A'ya, B'nin tam katları B'ye yazılacak. Burada 4 tane sayı vermiş. X'inin gri renkli kümenin, diğer X'in de arkadaşlar sarı renkli kümenin elemanları olarak bilinmektedir. Bunlar 140, 105, 190 olan hangisi pembenin bir elemanı olabilir? Yani X'inin katlarını verebilir demiş. Şimdi şöyle başlayalım. 140'ı ben nereye yazabilirim? Önce oradan başlayalım sana. 140 arkadaşlar. Hani 140 ya da pardon 140 demişim. 49, 30, 21 ve 25. Bir yere yazalım ki diğeri diğerinden kesişmesin kat olarak. Ben direkt şunu buldum. Bak bunlar 7'nin katı, sorun yok. Yani burası 7'nin katını buraya yazdım arkadaşlar. Buraya da 49'da 7'nin katı olan sayıları yazmış oldum. Buraya da arkadaşlar 30 ve 25'i yazdım ve 5'in katı olan sayıları da buraya yazmış oldum. O halde şunu diyebiliriz. Bir tanesi 7'nin katı. Yani şurası kesinlikle 7'nin katı olabilir. Buraya da arkadaşlar 5'in katı olan sayılar gelebilir. Ortak kesişim noktasına da hem 7 hem 5'in katı olan sayıları yazarsak aslında 35'in katı olan sayıları yerleştirmemiz gerekir. Bu 140 35'in katıdır. Bu da 35'in katı olabilir ama 90 sayısını ben yazma ihtimalim yok. Başka seçeneklere değerlendirirsek yine gelmiyor arkadaşlar. 1 ve 2 olan C seçeneğimiz doğrudur. Altıncı soru bir kartezyen çarpımı sorusu. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde A fark B ve A'nın değili elemanları göstermiştir. O zaman ben A fark B'nin elemanlarını arkadaşlar şöyle yazabilirim. 1, 2, 3 olarak yazabilirim. A'nın değil elemanlarında 4, 5, 6 olarak yazabilirim. Böyle yazdım. Şimdi A fark B'ye gelip şuraya yazsam burası 1 olur, burası 2 olur, burası 3 olur. A'da bulunup B'de bulunmayanların kümesi.
A'nın değil ise arkadaşlar 4, 5, 6 oluyorsa buraya 4, buraya 5, buraya 6 yazabilirim. Çünkü evrensel küme A birleşim B'ye eşitmiş. Yani tüm elemanlarımız bunlardan oluşacakmış. 4, 5, 6'yı da A'nın dışındakilere yazmış oldum. O da B kümesinin kendi elemanları olmuş oldu. Bizde A birleşim B'nin elemanları yani kaç tane sayısı A birleşim B ifademiz eşittir. 3 burada, 3 de buradan var, 2 de oradan var, 8 yapar. Esas sayımız da arkadaşlar zaten 3, 5 geldi. 8 çarpı 5'ten de buranın 40 elemanlı olduğunu söyleyebilirsin. O da C seçeneği. 7. sorudayız. 1 bölü 3'ü boyalı olan çokgenlerin kümesi A kümesi, 6 eş parçadan oluşan çokgenlerin kümesi B kümesi. Dörtgenlerden oluşan C olarak tanımlanmış. 1 bölü 3'ü boyalı olanlar bu şekilde verilmiş bize. A kesişim B fark C'nin bir elemanıdır demiş. Şimdi A kesişim B nedir arkadaşlar? Gel okuyalım. Şimdi 1 bölü 3'ü boyalı olanlar A kümesi, 6 eş parçadan oluşanlar B kümesi. Yani 6 eş parçadan oluşacak. 6 eş parçadan oluşsun. Ama 1 bölü 3'ü boyalı olsun. Ben bunları istiyorum, boyalı olsun. Ve bu dikdörtgenlerin oluşturduğu küme C ve fark dediği için arkadaşlar ama dikdörtgen olmasın. Dikdörtgen olmasın. Çünkü neden? Biz dikdörtgenleri çıkarmışız. O halde ben dikdörtgenleri eleyeceğim. Yani şu elenir, bu elenir arkadaşlar, gitti. Şimdi 1 bölü 3'ü boyalı olan ve 6 eş parçadan oluşan şekillere bakalım. Bu 3 parçadan oluşmuş. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da 6 parçadan oluşmuş ve 1 bölü 3'ü boyalı olması için de bunun 2 bölü 6 gelmesi lazım. Bu olabilir. Bu da 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 olduğundan dolayı bunu da almıyorsun. Sadece A seçeneği doğrudur. 8. sorudayız. A bir tam sayı olmak üzere kümesin her bir elemanı 2 ile çarpılarak 4 basamaklı yeni bir eleman elde ediliyor. Yani A kümesini arkadaşlar biz 2 ile çarparsak bu C kümesi olsun. Her bir elemanı 2 ile çarptığımız zaman 4, 8, 16 ve 2A kümesini elde etmiş olacağız. İki kümenin arkadaşlar kesişimi 3 elemanlı olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Kesişimi 3 elemanlıysa baktığımızda arkadaşlar bunlar zaten kesişiyor. Yani 4'ler kesişti. 8'ler kesişti. Sorun yok. Demek ki bunlardan bir tanesi kesişecek. O zaman ben yerinde olsam şunu derim. 2A eşittir 2 ise A eşittir 1 gelebilir değil mi? Bu birinci yöntemdi. İkinci yöntemimiz arkadaşlar 16'lar eşit olabilir. Yani A eşittir 16 gelebilir. Ben buraya 16 dersem bu da 16 geldiği için kesişir. Zaten diğeri de 32 olduğu için artık zaten farklı gelmiş olacak. İki tane durum var. Bir 1 bir de 16 geldi. Ben 1 ile 16'yı topladığım anda 17 tane olur. O da toplamları bulunmuş olacak.
Geldik son sorumuza. Şimdi 9A sınıfındaki 7 öğrencinin destekleme ve yetişme kursları için seçtiği derslerin tablosu gösterilmiş bize. Matematik, kimya, fizik diye A, B, C'nin durumu Venn şeması ile gösterilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin eleman sayısı nedir demiş. Arkadaşlar burada matematik dersini seçenler öğrencilerden bahsetmiş. A kümesi, B kümesi kimya dersini seçen öğrenciler. Bu da arkadaşlar fizik dersini seçen öğrenciler. Bu iki taralı bölgenin özelliğine gel onu alalım seninle. Bu iki taralı bölgenin özelliği arkadaşlar matematik seçilecek ama kimya ve fizik seçilmemesi lazım. Yani sadece matematiğin seçildiği yerler. Sadece matematiğin seçildiği yerler neresi var? Sadece bir tane var. Onu da Begüm seçmiştir. Oraya sadece Begüm diyelim. Yazalım. Bu sadece Begüm'ün seçtiği yer. Sadece matematiğin seçili olduğu yer. Sadece Begüm seçmiş. B'nin özelliği ise arkadaşlar nedir? Burada B kümesi kimyadır. Burada sadece kimya seçenler. Sadece kimya seçip diğerlerini seçmeyenler. Diğerlerini seçmemişler. Seçmeyenler. Sadece kimya seçip diğerlerini seçmeyenler bir Ahmet var. Evet. Başka kimya seçip diğerlerini seçmeyenler bir Semih var. Başka yok. Diğerlerinin hepsinin seçilmiş, sıkıntı yok. Bu ortada buluşan yerler de arkadaşlar üçünü seçenler. Üçünü alanlar diyelim. Üçünü alanlar bir Ali var. Üçünü alanlar bir Seda var arkadaşlar. Başka yok. Şimdi elemanlarımızı sayalım. Burada bir tane elemanım var. Burada 2, 3, 4, 5 tane elemanımız mevcuttur diyeceksin. O da arkadaşlar bizi B seçeneğine götürecektir. Evet gençler, senle kümeler konusunu bitirdik. Bütün soru çözümlerini sana aktardık. Böyle kaç video bilmiyorum. 14 tane video olması lazım. Ve şu an mantığa geçeceğim. Orada 10 tane videom var arkadaşlar. Sıkı bir şekilde orayı dinlersen çok mutlu olurum. Güzel bir mantık konu özeti ya da anlatım yapacağım sana. Hiçbir şekilde kaçırmıyorsan dinliyorsun. Çünkü TYT'nin de AYT'nin de kesin bir tane sorunun geldiği bir yer. Bu test hakkında ya da bu konu hakkında yorumlarını mutlaka yazarsan da sevinirim. Görüşürüz, kendine çok iyi çalışmalar. Güle güle, sağlıcakla kal.